Bir imparator düşünelim. Dünyanın önemli bir kısmına sahip olsun. Önemli bir toprak parçasına sahip olsun. Tarihte incelediğimizde böyle imparatorluklar gördük. Bu imparator zaten bir insanın yaşayabileceği bütün e, güzelliklere, pozitif yönlere mevcut yapısıyla da sahiptir. Yani amacı e, cinsellikse zaten sarayında, hareminde binlerce kadın vardır. Amacı güzel yemekler yemekse zaten binlerce aşçısı vardır, ona en güzel yemekleri yapabilirler. Ra- amacı rahatlıksa zaten mevcut devletinin serveti bu rahatlığı ona sağlayabilir. Ancak bakıyoruz ki tarihteki imparatorlar ya da krallar, yani bir insanın yaşayabileceği bütün güzellikleri zaten elde ettim, yerimde oturayım, oh keyfime bakayım dememişler. Bilakis büyük zorluklara girerek, büyük güçlüklere girerek seferlere katılmışlar, canlarını tehlikeye atmışlar ve birçoğu zaten canından da olmuş, savaşmışlar hep daha çok toprak, daha büyük yerleri elde etmek için. Neden acaba? Pratikte bir faydası var mı? Yani bireye pratikte bir faydası var mı bunun? Yok. Zaten bütün zenginlik onda mevcut. Dolayısıyla burada bir e, yine insanın o bastıramadığı duygularından biri, yani en e, üst seviyede olma, geleceğe en büyük ismi bırakma duygusunun var olduğunu söyleyebiliriz. Bu duygu tabii çeşitli şekilde tezahür edebiliyor. Konuyu çok geniş açıdan ele alıyoruz. Yine ünlü zengin e, Steve Jobs muhtemelen e, mevcut mal varlığıyla muhtemelen beş yüz tane daha hayatı olsaydı bunları yine çok zengin bir şekilde yaşayıp giderdi ve o para yine bitmezdi. Hani hazıra dağ dayanmaz derler ya, Steve'deki dağ dayanır. Yani acayip, <laughs> acayip bir para. Ee, peki niye öyleyse Steve Jobs'un hayatını okuduğumuzda şöyle bir şey görüyoruz. İşte sabah altıda işe giderdi ve yoğun bir şekilde çalışırdı. Yani belli bir durma noktası niye olmadı? Şu kadar milyar dolar kazandım, artık yeter. Ömrümün kalanını bile e, bu parayı har vurup harman savursam gene bitiremem demedi. Niye hep çalışmaya devam etti? Çünkü onda da işte bulacağı yeni bir telefon modeliyle, bulacağı yeni bir şeyle o e, tam olarak içimizdeki adlandıramadığımız duyguyu tatmin etme çabası vardı. İşte yazarlık da, yazma çabası da böyle bir şeydir. Yazarlık sadece belli bir tarifle, insanın içindeki yazma duygusu sadece belli bir metaforla, e, belli bir perspektifle açıklanamaz. E, işte para için yazarım, olabilir. Kadınların ilgisini çekmek için yazarım, olabilir. Ünlü olmak için yazarım, olabilir.
Saygı duyulmak için yazarım. Olabilir. Bir sürü şey sıralayabiliriz. Hepsi olabilir. Tamamı olabilir. Ama temelde bunun bir tarifi yoktur. Daha doğrusu sadece yazarlık için değil, insandaki e, o e, bir şeyi başarma arzusunun bir tarifi yoktur. Bunların büyük çoğunluğunun pratikte bir faydası olmasa da. Yani bütün faydaları zaten elde etmiş olan ve üstüne bir daha hiçbir fayda elde edemeyecek olan kişilerde de bu çaba vardır. İşte rahmetli Sakıp Sabancı'nın bir e, röportajında okudum. Çok genç yaştayken harcayabileceğimden çok daha fazla paraya zaten sahiptim diyor röportajında. Hani şöyle bir soru soruyorlar ona. İşte zengin olmak nasıl bir duygu? Çok para kazanmak nasıl bir duygu? Diyor ki ben zaten çok genç yaştayken harcayabileceğimden çok fazla paraya sahip olmuştum. Dolayısıyla o yaştan sonra artık daha fazla para kazanmak benim için pratikte bir fayda sağlamadı. Öyle ya, bir tane insan bu neticede. Yani aynı anda yüz arabaya birden binemez, aynı anda yüz yemek birden yiyemez, aynı anda yüz tane sarayda birden oturamaz. Yani yaşayacağı hayat belli. Fakat ne yapmıyor? O çok genç yaşta harcayabileceği paradan daha fazlasını kazanmış olsa da tamam bu kadar yeter artık oturayım demiyor. Yine yoğun bir kazanma duygusu. Çünkü onun içindeki bu enerji de kazanma duygusu olarak kendini oluşturmuş. Sporcudaki enerji rekor duygusu olarak kendini dışarıya doğru fışkırtmış. Aynı bir e, yoğun ateşte kaynayan o kazanın e, kapağını açtığımızda o buharın e, fırlaması gibi ya da o kapağı dışarıya doğru atması gibi hepimizin içinde bir enerji mevcut. Kimisinde bu yazarlık olarak, kimisinde işte yaptığı işe yoğunlaşma olarak, işte imparatorlarda fetih, ülkeleri fethetme olarak bir şekilde kendini gösteriyor. Yazmak isteme sebeplerimizden en temeli de işte bu büyük e, duygunun bir parçası olmasıdır. Yoğun bir şekilde yazmak istememizin, bu duyguyu bastırmakta zorlanmamızın, tabi bu her insan için geçerli değil elbette. Yazmak isteyenlerden ve yazma duygusuyla çok haşır neşir olanlardan bahsediyoruz. Bu duygunun yoğunluğu demek ki onun bir üst başlığı olarak aslında çok daha geniş bir psikolojinin parçası olmaktan kaynaklanıyor.